Saygıdeğer Demir Çoker sayesinde değerli takipçilerine buradan selam olsun. Bugün Ataşehir'deyiz. Ataşehir'de Fenerbahçe Beko Monaco maçını seyredeceğiz arkadaşlar. Bu sezonun flash takımlarından biliyorsunuz ki Monaco 3. sırada. Fenerbahçe Beko kaçıncı sırada ya? 4 mü, 5 mi, 6 mı? En son 2 hafta önce falan baktım arkadaşlar. 4. sıradaydık yani. Neredeyse ama üst üste aldığımız mağlubiyetlerden dolayı basketboldan soğudum arkadaşlar. Sizlere öyle söyleyeyim ama ona rağmen geliyorum. İşte Fenerbahçelilik böyle bir şey. Basketbol salonumuzun hemen yanı başında olan açık havadar AVM mi desem ya da çarşı mı desem bilemedim arkadaşlar açıkçası. Maçın başlamasına 1 saat 45 dakika var. Ve buralarda takılıyorum işte ya. 1,5 yıl önce de yine buraya geldiğimi hatırlıyorum arkadaşlar. Hatırlıyorum ama hiçbir yer ezberimde değil. Bir balık restoranına gitmiştik. Balık hamburger yemiştik arkadaşlarla. Şu an yemek bölümüne geldik. Yemekleri çekelim. Şöyle göstereyim. Somonlu ekmek. Bugün de yalnız değilim arkadaşlar. Konuklarım olacak. Şu an konuklarımız Starbucks'ta tuvalete girmiş durumda. Ülker Spor ve Etkinlik Salonu'na girişimizi yaptık arkadaşlar. Şimdi sizlere konuklarımı göstermek istiyorum. Kerem kardeşimle birlikte izleyeceğiz maçı. Babası Fethi abim de burada. Mehmet Yusuf değil mi? Aynen, bir el salla ya, bir hareket çek hocam. Duyduğuma göre basketbol uzmanıymışsın. Sana sorular sormam lazım. Itoudis'in ayrılışını nasıl değerlendirirsin?
Gayet iyi oldu.
Bence de, ben de aynı şekilde düşünüyorum. Geldiğinden beri çok istikrarsız bir performans sergiledi bana göre. Ve eski basketbolcumuz, şimdi de antrenörümüz olan Saras JASİKEVİČİUS hakkında düşüncelerin neler peki?
Gayet iyi bir teknik direktör.
Ben beğeniyorum açıkçası Jasikevičius'u. En başlarda bir Zalgiris falan çalıştırmıştı. Ace Davis aynı takımımızdaydı değil mi? Aynen. Tanıdık oyuncuları da var. Oh, Jasikevičius'la artık bundan sonra yolumuza devam edeceğiz. Ya ben başarılı olacağımı düşünüyorum açıkçası. Bir Obradoviç olur mu? Çok zor be. Bak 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 bak. Unifeb'de pot arkasında yerini almış. Bir taraftar grubunun basketbol salonundaki yerini alma açıkçası beni mutlu ediyor arkadaşlar. Konuşamadığımın farkındayım. Basketbolda zaten böyle aman aman bir atmosfer yok. Biraz atmosfer lazım, ses lazım, canlılık lazım. Haksız mıyım? Haksız mıyım ya?
Haklısın. Ha, gel.
Yeni basketbol baş antrenörümüz JASİKEVİČİUS parkede görüyorsunuz. JASİKEVİČİUS adına hazırlanan kliple hemen karşınıza çıkacak arkadaşlar. Hemen döndürüyorum kamerayı.
Evet, 2010-2011 sezonundaki Beko Basketbol Süper Ligi şampiyonluğumuz. PBX'te gerçekten unutulmaz bir şampiyonluktu. 2010-2011 sezonunda zaten her dalda, her branşta şampiyon olmuştuk. Ve welcome back Sarunas JASİKEVİČİUS diyoruz. Welcome back Sarunas JASİKEVİČİUS.
Çubuklu formamızı oyuncu Türkiye Ligi şampiyonluğunda büyük pay sahibi Sarı mirasımızın önemli parçalarından Šarūnas JASİKEVİČİUS. Yeniden bizlerle baş antrenörümüz olarak Ülker Spor Etkinlik Salonu'nda kendisine çok güçlü alkışlar.
Oley, oley. Jasikevičius. Fenerbahçe'nin çocuğu Jasikevičius.
Number 15, Kemba Walker. Number 20, Donatas Motiejunas. Huzurlarınızda dünyanın en güzel takımı Fenerbahçe Beko. 0 numara Şoker, 3 numara Scoring, 5 numara Jonathan, 10 numara Kaptan Deli, 11 numara Nigel Hayes, 13 numara Tony, 21 numara Deshaun, 23 numara Marco, Coach of Fenerbahçe Beko, Šarūnas Teşekkürler Tutulan.
Şimdi bu maçı alıyor muyuz? İlk atak Monaco'dan. UNFF de burayı ateşliyor valla. Belki severiz. Çok severim. Hey. İşte bu ya. İşte bu. Yeter be. Rebound, rebound. Hey.
Oy. İlk çeyreği 3 farkla üstün tamamlıyoruz arkadaşlar. 24-21. Böyle oynamıyoruz. Daha iyi olabiliyoruz açıkçası. Sizlere öyle söyleyeyim. Bir dakikalık mola var. İkinci çeyreğe geçiyoruz o zaman. Neden sayılmadı sence?
Hücum faul.
Düşüyor, düşüyor.
Paraşüt siz değerli taraftarlarımıza geliyor.
<laughs>
Paraşütler Fener liralık yakıt puanı kazanma şansı
Alabildiniz mi?
Hayır.
<laughs> Ne oldu paşam?
Alamadım.
<laughs> Biraz evvel mola verildi arkadaşlar. 42-35'lik bir üstünlüğümüz var. Şimdi tekrardan oyun başlayacak. Allah! Bu Monaco'daki Mike Chess denen şahıs çok fena oynuyor arkadaşlar açıkçası. Sizlere öyle söyleyeyim. Bir de 55 numaraya geçirmiş arkasına Samsun. Sabri Sarıoğlu'nun numarası diye zamanında Galatasaray'da. Ve ikinci çeyrekte sona eriyor arkadaşlar. İkinci çeyreğin sonucu Fenerbahçe Beko 46, Monaco 45. Bir farkla öndeyiz. Fark 6 idi. Farkı 1'e indirdiler. Olmaz bu açıkçası. İkinci çeyreği nasıl değerlendirirsin?
Gayet güzel geçti. Son saniye üçlü olmasa daha güzel olabilirdi.
Ya biz farkı 6'ya çıkarmıştık. Neden böyle birdenbire indirdiler 1'e ya?
Nacı'nın salaktı.
Onun dışında böyle ön plana çıkan bir basketbolcumuz var mı ya?
Yani çok yok. Çift taneli oyuncumuz yok ya.
Diyorsun. İlk iki çeyrek seyir zevki yüksek maçtı gerçekten ama farkı açmamıza rağmen kapattıkları için sinirlerim bozulmuştu arkadaşlar. Şu an çekişmeli geçiyor ve 3. çeyrek de aynı zamanda başladı. Yalnız gerçekten Monaco'nun 55 numarası Mike James çok iyi basketbolcu ya. Oo, bu ekstra pasları seviyorum. Kerem savunamıyoruz ya. Böyle bir şey olabilir mi ya?
Böyle bir şey olabilir mi ya?
Farkı açıyoruz. Ya Daha taşla. 100 yıl önce doğdu şanlı efsane. 100 yaşında mutlu ol Fenerbahçe. Maça odaklanmış, çekime odaklanmış. Acaba geleceğin YouTuber mı? <laughs> Ne güzel basket be, Motlin be.
Üçüncü periyot sonunda Fenerbahçe Beko 68, Monaco 57.
Üçüncü periyodu da 68-57'lik üstünlükle noktalıyoruz arkadaşlar. Gerçekten çok güzel. Devamı gelsin diyorum. Başka bir şey demiyorum ve dördüncü çeyreğe geçiyoruz. Dördüncü çeyrekte başladı. Oh. Oh. Çok uzaklardan Dorsey olmadı. Madar. Olsun olsun haydi. Hadi. <laughs> Hadi. Bridge gerçekten yapıyor bu işi. Çünkü Fenerbahçeliyiz. Sertaç Şanlı'dan üçlük. Hece hece. Hece hece. Yalnız bu pota arkasına yönetmenin gelmesi inanılmaz olmuş. İnanılmaz.
Fenerbahçe için gol atan 14 numara Sağ Gol 13 numara Cumartesi günü
Bu hayattan çok şey istemiyorum. Maçta son bir dakika ve tribünler inanılmaz bir hal aldı. Ataşehir'de atmosfer yok zannediyordum. Varmış demek. Maçın bitiminde 27.1 saniye var. Haydi bakalım 86-73 öndeyiz. Başlangıç için hiç de fena değil. Jasikevičius'a ben güveniyorum zaten arkadaşlar. Başarılı olacağını da düşünüyorum Fenerbahçe Beko'dan. Ve maç bitiyor. 86-74 kazanıyoruz.
Fenerbahçe Beko 86, Monaco 74.
JASİKEVİČİUS önderliğinde ilk galibiyetimiz. Hadi bakalım. Fenerbahçe şimdi. Monaco'nun bu sezon Euroleague'in flash takımlarından olduğunu söylemiştim arkadaşlar. Ve gerçekten 86-74'lük güzel bir skorla mağlup ediyoruz Monaco'yu. Takımı açıkçası tebrik ederim. Jasikevičius'u ayrıca tebrik ederim. Güzel bir oyun, güzel bir galibiyet. Umarım bu video hoşunuza gitmiştir. Basketbol maçlarına daha çok gelmemi istiyorsanız aşağıdan mutlaka bu videomu beğenip kanalıma da abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın.